Selamlar, bugün size nasıl WinRAR'dan çıkartılmayan, yani böyle arşiv yapılmayan dosyaları nasıl çıkartacağımızı söyleyeceğim. Şimdi buradan ilk önce Chrome'a geliyorsunuz. Ben size altta bir link vereceğim. Chrome'a geliyorsunuz. Ben burada normal Chrome'dan indireceğim. Siz şeyden indirebilirsiniz. Burada 7 zip indir yazıyorsunuz buraya. Ben de olduğu için göstermiyorum. 7 zip indir yazıyorsunuz. Ben tabi size link vereceğim için Download 7 zip'e tıklıyorsunuz en baştaki. Sizin işletim sisteminiz neyse, yani 32 bit mi 64 bit mi diye şey. Burada iki tane var. Hem 32 bit var hem de 64 bit var. Peki ben nasıl anlarım şu şeyimi? Bilgisayarın üstüne gelin, masa üstünüzde. Şurada şuna sağ tıklayın. Durun. Şuna sağ tıklayıp özellikler deyin. Özellikler dedikten sonra burada size görünmesi lazım 32 bit işletim sistemi diye. 32 bit de olur, 64'te. Sonra buradan bunu indiriyorsunuz. İndikten sonra şurada bir tane tuş var. Bu tuşa tıklayıp klasörde göster diyorsunuz. Ondan sonra Google'u kapatıyorsunuz. Bu 7Z'yi, 7Z 1900'ü masa üstümüze taşıyoruz. Ondan sonra bu 7Z'nin üstüne iki defa tıklayıp şey yapıyoruz. İki defa tıklıyoruz ya. Avast beni bir şey yapmıyordu. Şuradan bu dosyayı açmadan önce her zaman soru kapatıp çalıştır diyoruz. Sonra buraya install diyoruz. Burada install dedikten sonra close diyoruz ve programımız şu anda hazır. Sonra bu açılmayan arşivde açılmayan RAR dosyamıza sağ tıklayıp burada 7 zip var. Buna tıklayıp arşivi aç var. Arşivi açı tıklıyoruz. Ve böyle bir ekran geliyor ve arşiv geliyor önümüze. Bu arşivi buraya koyuyoruz. Masa üstüne sürükledikten sonra bende var zaten. Ben hayır diyorum çünkü bende var. Siz normal masa üstünüze taşıyorsunuz. Ve bu kadar oluyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.